Bugün dört Nisan iki bin on altı. Doğada bugün sizler için Saraçoğlu Hoca'nın da anlattığı o şifalı sinir otunu şey yapacağız. Gördüğümüz gibi tam Saraçoğlu Hoca'nın anlattığı gibi o şifalı sinir otu. Bu sinir otunun büyük şehirlerde, aktarlarda şöyle iki dalı elli gramı beş liraya falan satılıyormuş. Sosyal ağlarda edindiğimiz bilgilere göre beş liraya satılıyor. Biz bunu herhangi bir satıp ticari bir amaçla şey yapmıyoruz. YouTube'daki izleyicilerimize, kanalda kanal izleyicilerimize doğadaki alternatif tıpta kullanılan şifalı sinir otunu bulduk. Gördüğümüz gibi arkası damar damar sert sinir otu ve böyle devam etmektedir. Peki bunun neye faydası var? Romatizma, siyatik romatizma, ağrılara, sızılara, yaralanmalara, burkulmalara, yanıklara bir çeşit antibiyotik gibi bir özelliği var. Yani yaraları iyileştirici özelliği var. Gördüğümüz gibi bu da sinir otunun ucundaki puşları. Bu burada, bunlar burada normalde sulak, dere kenarlarında, kanal kenarlarında, bahçelerin, sulama yapılan bahçelerin suyun geçtiği, kısacası suyun geçtiği her yerde yetişmektedir. Hiçbir bakıma, gübreye vesaire herhangi bir şeye gerek yok. Doğada kendince yetişmiş sinir otu. Gördüğümüz gibi Büyük ticari borsalarda devletin yönettiği, fiyat belirlediği, Tarım Bakanlığı'nın fiyat belirlediği ticari borsalarda araştırmalarımız neticesinde bunun bir kilogramının ortalama on beş yirmi T L olduğu alındığını, bunu kozmetik, ilaç, krem, bitkisel ürün kremlerinde kullanılmak üzere ya kilogramı on beş yirmi T L'ye satılmaktadır. Ya bunu böyle yapraklarından böyle kopartılarak gölgeli bir alanda, gölgeli bir alanda, mesela güneşin görmediği gölgeli bir alanda biz şöyle yapacağız sizler için. Yapraklarından, kökünden kesilmiş bir şekilde gölgeli bir alanda böyle sererek, serme usulüyle kurumasını bekleyeceğiz. Güneş gördü müydü bunun yeşillik özelliği kaybolur ve güneş bu biraz şey olduğu için yakabilir. Yani kalitesi bozulur. Bunu en güzel tavsiye edileni işte şey, sererek gölgelik bir odada, rutubetsiz gölgelik bir odada kurutmaktır. Eski çağlarda insanoğlu var olalı beri bu mucize bitkiyi alternatif tedavi olarak kullanmışlardır. Ve bu ayrıca evde beslediğimiz koyunlar, keçiler, inekler, tavuklar, özellikle tavuklar bunun güzel bir ya, marulumsu bir yaprağı olduğu için biz tavuklar bunları çok seviyor. Böyle dere kenarlarında, ırmak kenarlarında, Akdeniz bölgesinde, sıcak bölgelerinde ve genelde Türkiye'nin birçok yerinde kendiliğinden suyun olduğu yerde yetişmektedir. Hoşça kalın.